Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Aralık Pazar. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu ay temettü ödemesi yapacak şirketleri ve temettü rakamlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İlk şirket Turkcell İletişim 5 Aralık'ta temettü dağıtımı yapılacak. Nette hisse başına Turkcell 2 TL 56 kuruş temettü ödemesi yapacak. İkinci şirket Borşeker. Temettü tarihi 6 Aralık 2024. Hisse başına net temettü tutarı 0.4 TL. Üçüncü şirket Lider Turizm. Lider'de 10 Aralık'ta 0.11 TL nette temettü ödemesi yapacak. Forte Bilgi İletişim 11 Aralık'ta nette 0.1 TL temettü ödemesi yapacak. Elit Natürel 12 Aralık'ta 0.045 TL nette temettü ödemesi yapacak. Green Türk Tarım 13 Aralık'ta 0.035 TL temettü ödemesi yapacak. Ebebek Mağazacılık 16 Aralık'ta 0.225 TL temettü ödemesi yapacak. BİM Birleşik Mağazalar 18 Aralık'ta 3.6 TL nette temettü ödemesi yapacak. ATP Yazılım 18 Aralık'ta 0.285 TL temettü ödemesi yapacak arkadaşlar. Diğer şirket Altın Kılıç Gıda 20 Aralık'ta 0.08 TL net temettü ödemesi yapacak. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri 23 Aralık'ta 0.5 TL. Panora Gayrimenkul 24 Aralık'ta 0.56 TL. Çimentaş 26 Aralık'ta 7 TL 36 kuruş. DCT Trading'de 31 Aralık'ta 0.01 TL temettü ödemesi yapacak arkadaşlar. Toplam 14 şirket Aralık ayı içerisinde temettü ödemesi yapacak arkadaşlar. Bu şirketleri ve nette ödeme yapacakları temettü rakamlarını sizlerle paylaştım. Burada brüt temettü rakamları da var ama ben net temettü rakamlarını sizlere okudum arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.